Evet sevgili dostlar, hepinize merhabalar. Umarım iyisinizdir. Umarım yatırımlarınız size her zaman kazandırıyordur diyerek hızlıca önemli bir konuya girmek istiyorum. Şimdi dostlarım, yeni artık kanalımıza yeni takipçilerimiz gelmeye başlıyor. Tabii bunların içinde tecrübeli, sürekli yatırım yapan, bizleri destekleyen dostlarımız da var. Onlara özellikle başlamadan önce teşekkür ediyorum. E, lütfen ama lütfen kanalımıza yorum yapmayı, takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Çünkü kanalımızın büyüme ihtiyacı var. Şimdi sevgili dostlarım, mesela özellikle yeni başlayan yatırımcılara ne kadar uyarsak, sürekli internette, sosyal medyada uyarılar olsa da hiçbir şekilde uyulmayan bazı kurallarımız var. Mesela yeni yatırımcıların en büyük hatalarından biri dedikodu ile hisse alıp satmak. Eğer bu şekilde bir yatırım anlayışınız varsa muhtemelen ciddi bir manipülasyonun içindesiniz. Manipülasyon neydi? Ciddi anlamsız bir fiyat artış hareketiydi. Yani hiçbir sebepsiz fiyat hareketiydi. Manipülasyonun sonucunda ne oluyordu? Önceki videolarımızda bahsettik. Manipülasyona gelen yatırımcı dostlar ilk zamanlar kazanmış gibi gözükse de ileride ciddi zararlar edebiliyordu ve bunu kişi bir daha borsaya tövbe ediyordu. Borsa kumardır diye klişe lafları onlardan duymaya başladı. Lütfen dostlar, tüyo ile hisse almak en büyük hatalardan biridir. Özellikle sosyal medyada, Twitter'da, orada burada ciddi bir şekilde art niyetli kişiler tarafından hisse pazarlanabiliyor. Burada neye dikkat etmemiz lazım? İşte bunlara gelmemiz lazım. Eğer bir hisse almak istiyorsanız dostlarım, ciddi aracı kurumlar, ciddi bankaların uyarılarını, yatırım analistlerini dinlemekte fayda var. Lütfen ama lütfen tüyo ile hisse almayın. Çünkü ne oluyor? Bir grup bir hisse pazarlamak istiyorsa önce onu sosyal medyadan pazarlamaya başlıyorlar. A hissesi, şu hisse uçacak, bu hisse kaçacak. Hiçbir temel gerekçe yok. Şirketin karlılığıyla alakalı bir beklenti yok. Şirketin ileriye dönük mevcut konjonktürde fayda sağlayacağı bir, bir durum da yok. Ama ne hikmetse bazı sosyal medya hesapları, adı sanı belli olmayan borsa hesapları her şekilde bunlar öyle bir gazlıyor ki bu hisse uçacak, bu hisse kaçacak, sebebi yok. İşte bu hisse üç lira, verdiği hedefler de öyle bir hisse ki yani aracı kurumlara bakıyorsun üç liralık hisseye dört lira hedefleri. Çünkü aracı kurumlar biraz daha sorumlulukları vardır. O yüzden makul hedefler verir. Ama bakıyorsun bu arkadaşa üç lira hissenin altmış lira olacağını iddia ediyor. Evet evet üç liralık hisse altmış lira olacağını iddia ediyor ve kısa bir zamanda. İşte burada aslında hemen manipülasyonun, yani sizi suni fiyat hareketlerine yönlendirecek kişinin kokusunu almanız lazım. Sürekli bu hisse altmış olacak, giriyorsunuz bir başka bir hesaba bakıyorsunuz. O hisse de altmış olacağını iddia ediyor. Biri diyor bu hisse yüz olacak diyor. Özellikle açıkçası amiyane tabirle ağzımızın sularını akıtacak hedefler veriyorlar. Çünkü neden? Küçük yatırımcıyı, bilinçsiz yatırımcıyı, yeni yatırımcıyı o manipülasyonun içine çekmek için. Lütfen ama lütfen buna dikkat edin. Çünkü bu manipülasyon genelde birkaç kişi değil. Ciddi bir organize suç oluyor. Bir beş altı kişilik hesabın sürekli o hisseyi size aldırmaya çalışıyorlar. Oraya giriyorsunuz, o hesap da al diyor, o hesap da al diyor. Bakıyorsunuz adamın da ciddi bir takipçisi var. yüz bin takipçisi var. Lan diyorsunuz bunun yüz bin takipçisi varsa bu adamın bildiği bir şey vardır diyorsunuz. Oysa ki burada mesela ciddi yalancı takipçiler, bot takipçiler de olabiliyor. Çünkü onlar profesyonel dolandırıcı, açık bir ifadeyle sizi o hissenin içine çekmeye çalışıyorlar. on kişilik grup, on beş kişilik grup. Çünkü o grup büyük manipülatörle de anlaşmalı olduğundan dolayı sizi o hisseyi öyle bir ikna ediyorlar ki siz diyorsunuz ki ulan bırakın üç liradan yüz lira olmayı, ben bu hisseyi üç liradan alayım ya da on liradan alayım, yirmi lira olunca satarım diye düşünüyorsunuz. O manipülasyonun içine dahil oluyorsunuz. Özellikle tüyo ile hisse alanlar, borsaya yeni girenler yarısından fazlası dostlar bu çemberin içine giriyor ve sonucunda ciddi zararlar ediyor ki borsa kumar mıdır diye bir videomuz da var. Lütfen onu da izleyin. Genelde bu dostlarımız borsa kumardır diye klişe laflar ediyor. İşte bu borsa kumar mıdır diyen dostlarımız maalesef üçkağıtçıların manipülasyonuna gelmiş yatırımcı dostlarımız. Ne kadar devletin kurumları bunu uyarsa da maalesef yatırımcımızın açgözlü olmasından kaynaklanıyor. Kısa zamanda ciddi paralar kazanmak isteyen yatırımcı maalesef bu çemberin içinde büyük zarar ediyor. Yani bir de şöyle diyeyim, manipülasyonu bir temel analiz, yani fiyat bilanço bilgisi olan şirketin net karını, gelecek fiyat kazanç oranları hakkında yorum yapacak analist dostlar genelde bu oyunların içine zaten girmez. Çünkü temel analizci orada ufak bir şirketin çarpanlarına bakar. Mesela bununla alakalı güzel bir videomuz da var. Fiyat kazanç ve piyasa değeri defter değerine bakarak on saniyede manipülasyonu anlayabilirsiniz dedik. Önceki videolarımızda lütfen F K ve piyasa değeri defter değeri oranlamasından etkili anlatımımız var. Lütfen onu dinleyin. Çünkü bu sadece birkaç orana bakarak orada manipülasyon olup olmadığını anlayabilirsiniz. O yüzden temel analizci dostlar bu manipülasyon içinde hiçbir zaman olmazlar. Yani bunu ısrarla ve iddialı bir şekilde söylüyorum. Bir yerde bir manipülasyon varsa temel analizci dost orada kesinlikle müdahil olmaz. O yalana inanmaz. O üç kağıtın içine girmez. Teknik analizci dostlar, yani sadece fiyat hareketine bakan dostlarımız o çemberin içine girebilir. Ciddi disiplini olan tem- teknik analiz, yani ciddi grafik bilgisi olan grafikçi dostlar o manipülasyon içine girer ama kesin stop olmak şartıyla. Çünkü manipülasyon olan hissede bir süre sonra ciddi bir şekilde mal pazarlama evresi diyoruz. Yani hisseyi pazarladıktan sonra artık o hisseyi yatırımcıya devrettikten sonra ciddi bir şekilde hızlı hızlı fiyat boşluğu vererek düşüş başlar. Teknik analizci dostlar zaten stop olacağı yeri bilirler. Burada da kesinlikle disiplin şart. Ama tüyo alarak hisse almak en büyük yapacağımız birinci hata. Ve ikinci bir hata dostlar, borsa sürekli artarken borsa sürekli yükselecek, hiç düşmeyecek ya da o emtia alıyorsunuz, illa borsada değil, sürekli fiyatı yükseliyor ya da bir sanal para alıyorsunuz. Bu sanal para dediğiniz işte bitcoin tarzı paralardan alıyorsunuz. Bu kez diyorsunuz ki bu hisse sürekli yükseliyor, bu hisse kolay kolay düşmeyecek ya da bu emtia hiç düşmeyecek.
işte ne bileyim hep yükseliyor algısıyla ihtiyacınız olan parayla yatırım yapıyorsunuz. Oysa ki her şeyin fiyatı sürekli düşmeyeceği gibi her şeyin fiyatı da sürekli yükselmez. İlla ki bir yerde ya trend değişimiyle düşüş başlar. En kötü ihtimal sürekli yükselen bir grafikte bile ufak ufak ya da ciddi düzeltmeler olur. Şanslıysanız o düzeltmedir. Şanssızsanız bir de trend değişimi ise vay halinize. İhtiyacınız olan parayla kesinlikle yatırım yapmayın. Bunu ısrarla söylüyorum. Her şeyin fiyatı sürekli düşmeyeceği gibi her şeyin fiyatı da sürekli yükselmez sevgili dostlar. Yani burada mesela borsamız ciddi bir şekilde yükselirken biz ilk videolarımızdan biri borsaya yeni başlayanların, borsaya başlayanların muhakkak dinlemesi gerekenler diye bir başlık atıp video yapmıştık. Daha o zaman borsamızda hiçbir problem yoktu. Sürekli bir yükselen trendti. Şu an bir diyorum yatay trenddeyiz. Mesela biz özellikle o videoda da borsanın en iyi olduğu zamanlarda da bu uyarıları yaptık. Maalesef borsa yükselirken kimse bu uyarıları dinlemiyor. İş işten geçtikten sonra bu uyarılar dinleniyor. O yüzden aman dikkatli olun. Lütfen dostlar, eğer bir hisse alacaksanız, borsaya girmek istiyorsanız, hiçbir bilginiz, bu konulara yeteneğiniz yoksa temel analiz, teknik analiz, takas analizi, burada önemli olan ciddi aracı kurumların, bu işte yetkili lisanslı kurumların raporlarını okumak. Bunlar raporlara ulaşmak da hiç zor değil. Google'a girin, atıyorum A yatırımın raporu, B yatırımın raporu, C yatırımın raporu diye yazdığınız zaman burada ciddi raporlar çıkacak. O raporları okuyup ona göre yatırım yaparsanız işte o zaman gerçekten bilinçli yatırımcı olma yolunda ilk adım atmışsınız demektir. Çünkü bilinçli yatırımcının olmazsa olmazı yatırım aracı kurumlarının yayınladığı raporları okumaktır. O raporlar da zaten öyle çok zahmetli değil. bir iki sayfalık raporlar. Orada zaten fiyat hedefi de verirler. Şirketin geleceğe dair beklentileri de verirler. Ve o raporu okudunuz, hisseyi aldınız diyelim. Hemen o hisse o hafta yükselecek diye bir kaydı da yok. Burada da işte işin içine sabır giriyor. Burada da yeni borsaya başlayan yeni dostlarımızın yaptığı en büyük sonuncu hata, üçüncü hata sabırsız davranmak. O yüzden o raporu okudunuz, o rapora göre hisse alımı yaptıysanız dostlar artık işin en zor kısmı sabır. Sabır edeceksiniz. Yani hisseyi alacaksınız, köşeye koyacaksınız. İhtiyacınız olmayan parayla, tüyoyla da almadınız zaten. Ciddi bir aracı kurumun raporuyla aldınız o hisseyi. O hisseyi alıp unutacaksınız. Sabırsız davranmayacaksınız. Burada sabır çok önemlidir. Çünkü sabırsız davranırsa işte bir iki üç hafta hisse yükselme diye hisseyi satıyor. Sonra diyor ki ben bu hisseyi sattım, bu hisse yükselmeye başladı. Aslında siz sattığınız diye değil, siz sabırsız davranmanızdan dolayı maalesef kaybettiniz. Çünkü borsanın en önemli kurallarından biri sabırdır. Çünkü borsada ne teknik analiz, ne temel analiz, ne takas analizi en önemlidir. Borsada olmazsa olmaz sabırdır. Sabır çünkü eşittir psikolojik durumunuz. Psikolojide borsada her şeydir. Mesela şunu da eklemek istiyorum. Borsaya ilk defa yatırım yapacaksanız, ilk defa gidip bir bankadan hisse senedi hesabı açtınız ve ben hisse senedi hesabı almak istiyorum diyorsanız lütfen BIST otuz diyoruz. Yani Borsa İstanbul'un ilk otuz listesindeki şirketlerden alın. BIST otuz hissesi, BIST otuz yüz diyoruz ya. Bu BIST yüzden BIST otuza geldikçe biraz daha garanti olur yatırımınız. Çünkü Tecrübeniz yoksa, ilk defa hisse alacaksanız BIST otuzdan almanız daha mantıklı. BIST otuz dediğimiz ne diye hemen size kısaca açıklarsam, BIST otuz yani borsada piyasa değeri ve hacim bakımından en zengin, en yüksek tutarlara sahip şirketler demek. Bu şirketlerde manipülasyon çok zordur. Bu şirketlerde şehirdeki Mehmet Bey gelip manipülasyon yapamaz. Çünkü BIST otuz hisselerini manipülasyon yapmak için ciddi bir para girişi lazım. O da her baba yiğidin harcı değil. Tabi BIST otuz hisselerinde manipülasyon yapıldığında gördük. Ama BIST yüz dışındaki hisseler kadar kolay değil. O yüzden ilk defa yatırım yapıyorsanız, ilk defa bir hisseyi alıyorsanız BIST otuz hisselerinden alın. Hem o arada biraz daha güvende olursunuz, hem borsayı o ara öğrenirsiniz yavaş yavaş. Hani BIST otuz aldıktan sonra artık diğer hisselere bakarsınız, büyüme hisselerine odaklanırsınız. Ama ilk yapacağınız işlem lütfen ama lütfen BIST otuz hisseleri olsun dostlar. İhtiyaç olan para ve sabırsızlıkla alakalı bu üç kuralı uygulayın dostlar. İnanın borsaya ilk girişinizde sağlam, güvenli, kazançlı bir şekilde girebilirsiniz. Burada olmazsa olmazımız ciddi aracı kurumların raporlarını okumaktır. Çünkü bu raporlarda kesinlikle manipülasyon olmaz. Çünkü bu kurumlar bu işi yapmakla yükümlü olan kurumlardır. Aman dostlar, Twitter'da orada burada hisse araştıracağınıza lütfen bu raporları okuyun. Hem daha zahmetsiz hem daha garanti. Evet dostlarım, bu sadece kısa bir video çekmek istedik bununla alakalı. Özellikle borsada hata yapan bu üç büyük hata ile alakalı. Lütfen kanalımızı takip edip beğenmeyi unutmayın. Çünkü daha birçok güzel içerik var. Özellikle enflasyon, paranı yönet diye bir içeriğimiz var. Borsayla ilgilenmeyenlerin bile ciddi bir şekilde bir şeyler öğreneceği bir oynatma listesi, bir seri. Sonra dostlar teknik analiz, trend takipçi diye güzel, orijinal bir içeriğe başladık. Lütfen onu da sıfırdan başlayın. Zaten temettü emekliliği bizim olmazsa olmazımız. Sürekli temettü yatırımcılığı ile alakalı içerikler de üretiyoruz. Sizlerden gelen yorumlara göre her türlü içerikleri üretmeye çalışıyoruz. Lütfen bizleri takip edip yorumlarınızı bizlerden esirgemeyin. Kendinize çok iyi bakın. Umarım yatırımlarınız size her zaman kazandırır. Sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere.